Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sümeyra Yıldırım. Bu videomda size Android telefonda imleci nasıl aktif hale getirebiliriz, bunu göstermek istiyorum. Ayarlar menümüze gidelim. Burada iniyorum aşağı doğru. Erişilebilirlik. Erişilebilirliğe girelim. Burada etkileşim ve yetenek var. Ona tıkladığımızda yardım menüsü göreceksiniz. Yardım menüsünü aktif hale getirdiğinizde şöyle telefon ekranınızda sürükleyebildiğiniz bir simge çıkacak. Yardım menüsü simgesine tıkladığımızda ana ekran, ses, ekran görüntüleri gibi seçenekleri göreceksiniz. Şöyle ileri doğru gidiyorum. Burada imleç var. İmlece tıklıyorum. Ekranda imlecim belirdi. Buradaki kısmı touchpad şeklinde kullanıp imlecimi ekranda hareket ettirebiliyorum. İstediğiniz yere geldiğinizde tıklayıp imleci kullanabilirsiniz. Tamamen kapatmak isterseniz yine ayarlardan yardım menüsüne gelip o kısmı kapatmanız gerekiyor. Erişilebilirlik, etkileşim ve yetenek, yardım menüsünü kapatıyorum. Ben Samsung A50 kullanıyorum. İmleci aktif hale getirmek için bu yolları izledim. Sizler de telefon modeline göre bu yol daha farklı bir şekilde ilerleyebilir. Ama kullanacağımız ana menüleri size göstermiş oldum. O menüleri bulduğunuzda imleci aktif hale getirebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.